Minişler Bani Kargo Hizmetleri. Bani Kargo Hizmetleri. Evet arkadaşlar, umarım adamınız beğenirsiniz. Dıt dıt dıt. Ah, demek telefon çalıyor. Demek ki bir kargo almamız gerekiyor.
Aynen. Sen baksana.
Ben bakacağım. Sen de bu sırada burada bekle.
Tamam, bekliyorum.
Peki efendim, hangi renk? Ha, mor. Peki. Bizim sırlar kitabımızı istiyor. Tam da bir mor renkli. Hemen getir, ben hemen uçup götüreyim.
Buyur götür. Bununla birlikte. Hangimiz istiyor? Adresini ben sana yazayım. Unutma.
Ee, minis, yani bir tane şekerci ablanın, şekerci ablanın bir tane e, karavanı vardı. Karavanı hemen e, çaprazındaki, onun çaprazındaki evin bir çaprazındaki ev.
Tamam, sen bilirsin o zaman. Yazmama gerek yok.
Aynen. Zaten bana söylemişlerdi.
Hadi bay bay.
Hemen ben götürüyorum.
Hayırlı olsun de onları benden.
Sağ ol canım. Tamam.
Çikolata da size hayırlı olsun diyor de.
Peki. Bak. Ve giderken sanırım geldim. Sanırım burası. Dın dın dın. Ah, kargo geldi, kargo geldi.
Ben bakacağım. Kargo kargo.
Şey, sen içeri sok, ben hemen kaç bin kuruş olduğumu, olduğunu soracağım.
Tamam.
Efendim dikkatli olun, beni düşürüyorsunuz.
Özür dileriz, özür dileriz.
Evet, borcumuz ne kadar bizim? Evet, borcumuz ne kadar? Zaten kış günü çok üşüyorum. Evet, maalesef kış günü. Borcunuz tam tamına on beş bin kuruş. Buyurun efendim. Bu arada çikolata, Çikolata Bey'den size selamlarımızı yolladık. Peki. Sanırım buradaki teslimat bitti.
Evet, te- çok teşekkür ederiz sorular kitabı için.
Bir şey değil.
Gel abla okuyalım hemen şunu.
Tamam. Şimdi ben hemen teslimat yerine dönüyorum.
Ben tuvalete gitmiştim de.
Çabucak geldim. Işınlandım.
Ne yapabilirim?
Şaka be şaka.
Ben de iki saatte tuvaletten çıkamadım.
Tamam tamam, neyse çok konuşma. Ee, şimdiki ben hemen telefona bakacağım. Tabii telefon çalarsa.
Dın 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 dın.
Hemen bakıyorum.
<laughs> Hiç durmuyor bu telefonda.
Bir tane My Little Pony diyormuş.
Tamam.
Onun bir tane resmi varmış bak burada, hemen buradan hallettirelim.
Ah, hallettirdim.
Tamam, çıkarttırdın değil mi?
Çıkarttırdım ya, baksana.
Lara Cranks Cranks tamam.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ee, şey istiyorlar mıydı poniyi?
Ne demek istediğini hiçbir şey anlamadım.
Yani pony istiyorlar mıydı?
Neyse boşver, ben gidiyorum.
Hadi tamam.
Nerede kaldı bunlar? Nerede kaldı bunlar? Nerede kaldı bunlar? Nerede kaldı? Din don don.
Çıkın.
Buyurun efendim, sizin resminiz.
Te- çok teşekkür ederim.
Pony'le yaptırdığımız üçüncü resim bu. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ay, çok tatlısın, yerim ben kendime.
Şimdi doğruca gitmem gerekiyor.
Nerede kaldı? Nerede kaldı bu? Ha, sonunda geldin.
Geldim.
Sinir oldum.
Maalesef tam tamına üç bin kilometre uzaklıktaydı.
Oha yani.
E ben de maalesef bir günde gitmek zorunda kaldım.
Bir gün mü? Daha yarım saat oldu. Dur ben. Ben bir saatte. Aa, hakikaten ben uyumuşum ya. Yarım saat sanıyordum ben. Bir gün olmuş. Ben takvimi kopartayım. Çıkıt. Tamam.
Maşallah Cookie.
Çikolata.
İkinci adı Cookie çünkü senin.
Tamam, cookie de.
Şimdi bir önceki teslimatı yaptık. Şimdi bir test bir teslimat daha vardı. O teslimatı arayan bir kişi harita aramadı.
Dı dı dı.
Hemen ben bakıyorum. Peki efendim. Bir dakika. Ee, hemen getir şapkayı.
Sarı değil mi?
Sarı.
Çünkü son bir tane sarı şapkamız kalmıştı.
Bunlar bir gün önce sipariş vermişlerdi. Ben hemen uçup gidiyorum.
Hadi bay bay.
O nasıl olsa kızını istemişti. Nerede kaldı bunlar anneciğim?
Tamam, gelirler tatlım. Gel sen içeri gir.
Tamam anneciğim ya. Of anne ya.
Sen uyu tamam mı?
Tamam.
Ha, aferin sana. Uyu bakayım sen.
Kanatlarım öldü bitti. Buyurun efendim.
Ha, teşekkür ederim. Sessiz olur musunuz? Kızım uyuyor.
Borcunuz tam tamına altmış beş mini kuruş.
Şşt, sessiz olun demiştim size. Buyurun.
Ben gideyim şimdi.
Hadi gidelim.
Ay. Ay. Lütfen. Lü. Ya ben bunu kovdursam mı ne yapsam ya?
Ah, hoş geldin, hoş geldin.
Ne yapıyorsun sen?
Biraz kestirmek istemiştim.
Bir dahaki sefer işten kovulursun.
Tamam. Sen patron değilsin ki beni kovamazsın.
Patron ben boncuğum biliyorsun. Kanatlarım yoruldu. Bence biraz dinlen dinlenmeliyiz.
Cı cı cı.
Hayır olamaz.
<laughs> Ya oley be, oley be, telefon çaldı.